Borsanın en büyüğü şu anda Aselsan.
Bu Piaggio'yu biz hala tam anlamış, kavramış değiliz ya. Piaggio İtalya'nın çok önemli bir kuruluşu. Hani
Oradan başlayabiliriz.
Savunma sanayi.
İtalya'daydı dün Cumhurbaşkanı Erdoğan.
tabii ya.
Resmi törenle İtalya Başbakanı Meloni tarafından karşılandı.
Çok hoştu tören.
Biz ilk onlarla biliyorsunuz helikopter yaptık. İsmini söyleyebiliyor muyuz bilmiyorum da.
Leonardo ile ortaklık proje.
Bizim İtalya'yla ilk savaş helikopterimiz var. İsmini söyleyebiliyor muyuz bilmiyorum. Ortak.
Söyleyin tabii.
Söyle kardeşim, boş ver.
Atak helikopteri.
Atak helikopteri.
Atak ha.
Ha doğru TUSAŞ'la.
Tabii. TUSAŞ'la. Tabii tabii. Biz hatta orada 2008 yani İtalya ile o konuda iyiyiz.
Aynı firmayla mı?
Onu bilmiyorum.
İtalya Savunma Bakanı da geldi geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz.
Zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları genelde savunma ve...
Doğu Akdeniz'de de işbirlikleri var.
Tabii.
Libya'da, Suriye'de de bu devam edecek dedi dün.
Bir de Meloni tabii Cumhurbaşkanımıza karşı ben çok...
Ya Trump'a karşı da öyle ya.
Ben yok, ben öyle görüyorum.
Benim küçük bir anımı anlatayım ne olursun ya.
Şunu bir dinle, izleyin de bir daha.
Mustafa izleyeyim, ondan sonra bana hatırlat.
Hadi bir izleyin.
Türkan Şoray'la ilgili bir anı anlatacağım.
Türkan Şoray.
Hı.
Tamam.
<laughs> Müthiş ya.
Güzel karşılamışlar ya, evet. Bizim de hoşumuza gitti.
Müthiş yani.
Sade güzel böyle karşılamaları hoşumuza gitti. Anlaşmada iki lider konuşuyor. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar geliyor. Leonardo'nun CEO'su geliyor. Anlaşmayı burada imzalıyorlar. İki liderle beraber.
Aa, müthiş,
Bu
Selçuk Bey de çok başarılı.
müthiş.
da önemli bir, evet, görüntü.
Müthiş, müthiş.
Aynen.
Hı.
O da dünyanın çok dikkatini çekti. Bayağı bir yazıldı, çizildi bu. Aynı zamanda Piaggio'yu da aldı Baykar. O da 1800'lerden kurulmuş, evet, İtalya'nın en köklü uçak şirketi.
Selçuk Baktar.
Bir de şimdi Leonardo ile anlaşma var.
Olağanüstü, olağanüstü.
Geçtiğimiz günlerde de Savunma Bakanı Türkiye'deydi İtalya'nın.
Bu anlaşmalar işte Selçuk Beylerin şirketlerinin de yine ne kadar güçlü, kuvvetli olduğunu, yoksa niçin yapılıyor yani?
Müthiş, müthiş.
Yoksa yapmazlar. Bu şirketler dediğiniz gibi 1800'lü yıllardan kalan
Tabii tabii.
La cerimonia è
Bayraktar.
köklü şirketler.
conclusa.
İşte TUSAŞ, Aselsan, yani bu şirketler ciddi hızlı büyüyor.
Herkesle anlaşma yapmazlar. Tabii tabii. Çok başarılı olduğunu göstergesi.
Evet, evet, müthiş.
Yani savunmada iyiyiz, evet.
Kesin.
Yani orada net.
Efendim, bu Meloni Cumhurbaşkanımıza böyle baktı, şöyle yaptı.
Seviyor evet. Biz öyle görüyoruz hocam. Ya da öyle görmek mi istiyoruz?
İşte tabii öyle baktı, böyle baktı.
Dün de <clears throat> anlaşmaya çok güzel baktı.
Öyle baktı, böyle. Sonra Trump'a öyle baktı, öyle baktı. Şunu hatırlattı bana.
Buyurun.
Türkan Şoray'la röportaja gittim ben.
Türkan Şoray anısı. Aa, özellikle git.
Tabii ben magazin basınından gelmeyeyim. Türkan Şoray'la o yıllarda.
Ha, magazin doğru.
Ondan sonra döndüm geldim Halit Bey rahmetli, çok kadim dostum. Dedim ki Halit Bey bana bir baktı bir baktı dedim. İçim gitti hocam dedim yani Halit Bey'e. Dedi ki oğlum dedi, o havcı da öyle bakıyor. Yani o iyi bir oyuncudur dedi. <laughs>
<laughs> Onun bakışı güzeldi.
Bakışı güzel, havcı da öyle bakıyor.
<laughs> Sen
Sen üstüne alınma.
Ama herkes öyle bakmıyor hocam ya.
üstüne alın.
Ya bırak Allah aşkına.
<laughs>
Yani
Meloni bu işi biliyor ya.
ya Meloni bugüne kadar Berlusconi İtalya'da ünlü başbakanlardan biriydi.
Ha, Berlusconi'nin kadını.
Mario Draghi Avrupa Merkez Bankası'nın başkanı, daha sonra İtalya Başbakanı olmuştu.
<laughs> Draghi.
Orada ciddi bir sıkıntı oldu. Onun yerine Meloni geldi zaten. Fakat İtalya'yı ve kendini bayağı popüler hale getirdi.
Ya evet.
Yani görüşüne katılırsınız, katılmazsınız ama evet, Meloni önemli bir isim oldu ve İtalya'yı da önemli hale getirdi.
Çok sempatik. Yo, sempatik. Evet.
Böyle yürüyüşü falan filan. Bir de şansına liderlerin hepsi uzun boylu.
Bak bak Cumhurbaşkanından yani el sıkışma şu.
Evet. Baksanıza nasıl bakıyor ya hocam ya.
Beden diline çok dikkat ederler biliyor musun? Böyle el sıkışıldığı zaman iki el ortada mı, benden yana mı senden yana mı duruyor?
Nerede durmalı?
Ortada.
Ortada durması lazım.
Ortada dur.
Ama kimden yana duruyorsa o duruma hakim demektir. Yani
Ha.
Trump o yüzden çekiyor böyle insanları zaten.
benim elim çeker. <laughs>
Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan kendine yakın el.
Bak Cumhurbaşkanı da duruyor el.
Evet, el tokalaşma Cumhurbaşkanı da duruyor.
Başkanı da duruyor, evet.
Evet.
Böyle beden dili konusu Acar Baltaş hocamın, benim İstanbul Hakikisi'nden kardeşim, bu konuda kitap.
Biraz düşünceli gördüm ben Meloni'yi beden diline bakarsan. <laughs> Biraz zor günler geçiriyor olabilir.
Evet.
Ticaret savaşları vesaire.
Oo, acayip acayip.
Avrupa'nın işi zor ama.
Zor. Zor.
Trump'a gitti geldi. Ne konuşuldu bilmiyoruz ki konuşulanların.
11 anlaşmayla döndük.
Tamam.
Libya'da, Doğu Akdeniz'de, Suriye konusunda işbirliği ve birlikte çalışma, Avrupa Birliği üyeliği konusunda da birlikte çalışma, savunma sanayinde de önemli bir protokol anlaşması Baykar ve Leonardo arasında.
Müthiş. Müthiş. Heyecan verici. Şimdi şeyi bekliyorum ben.
11 anlaşmanın hepsi arka arkaya böyle imzalanmış.
Mehmet Şimşek'in.
Bak, Ticaret Bakanı da
Ömer Bolat Sayın Bakan da o zaten o imzalamış.
Ministro dell'Industria e della Tecnologia Mehmet Fatih.
orada. Dünkü bir günlük ziyaret ama bayağı bir...
Tabii ama bu sadece onun bir öncesi var tabii ki. Bir 6 ay öncesi vardır onun. Şimdi hazırlığı vardır yani.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Kolay işler değil.
Leonardo zaten açıklanmıştı.
Müthiş tabii. Ev ödevi vardır orada, onlar bitmiştir yani. Orada konuşulmamıştır bir şey.
Baksanıza anlaşmalara, böyle yapıldı.
Ya müthiş, müthiş.
Görüntü en önemli görüntü. İki liderin önünde şirketler anlaşmaları, protokolleri imzalıyorlar.
Memorandum di
Bakanlıklar imzalıyor.
Arkada büyük bir güç var diyor yani.
Turizm Bakanımız.
Turizm Bakanı bu arada turizm verilerini de açıkladı ilk çeyrek.
İşte bu çok üzücü abi.
Mehmet Nuri Ersoy.
Çok üzücü. Şu senin söylediğin laf.
Hangisi hocam? Niye hocam?
Turizm Bakanı diyorsun adama.
Kültür ve Turizm Bakanı.
Ya demek ki
Haklısınız.
Memorandum d'intesa di cooperazione
sana geçirememiş yani.
Haklısınız hocam. Pardon.
Kültür Bakanı olduğunu sana kanıtlayamamış.
Pardon. Haklısınız. O benim ihmalim olmuş hocam. Özür diliyorum.
Ya veya onu
Kültür ve Turizm Bakanı.
Yok, Kültür ve Turizm Bakanı diyebilirdiniz.
Doğru.
Memorandum
Turizm Bakanı olarak adlandırıyorsunuz.
bakanın evet, çünkü kültür konusunda bir şey yapmadığını düşünüyor. Haklı.
Estağfurullah hocam, öyle bir şey. <laughs> Hocam ben bu genç yaşta bir <laughs> öyle bir şey düşüncem yok.
Yok, ben sen öyle düşüncen var diye Silivri'ye gideceksin anlamına gelmez yani.
Ben yok hocam, Kültür
Ama hani böyle vatandaşta da Turizm Bakanı algısı var.
Rahat ol yani. Tabii tabii.
Hı.
Yazık günah, öyle değil çünkü. Çok akıllı, çok
ve Turizm Bakanımız ya.
Il ministro della Famiglia e dei Servizi
başarılı ve aktif bir bakan ama
Ama yıllardır hep Turizm Bakanı,
Mahinur Özdemir
evet.
Turizm Bakanı.
Çünkü turizm şirketi olduğu için.
Yani Mehmet Nuri Ersoy'dan önce de öyleydi yani.
Bir de turizm şirketi var tabii. Oradan doğru bağlantı var.
Ben beğenirim bu arada gerçekten Kültür ve Turizm Bakanı'nı.
Belki şeydir, bize yerleşmiş bir şey.
Fakat haklısın yani.
Sen sana Kültür Bakanı dedirtemiyorsan.
Yok yok, ben onu hani hızlıca şey bozulmasın diye.
Acaba ayrılmalı mı?
Efendim? Ben %100 kesin haklısın. %100 yani. Böyle bir şey var mı kültürün?
Öyle bir şey vardı bir ara, yok muydu?
Kültürü turizmin yanına koyalım.
Kültür ve turizm.
Böyle bir şey var mı ya?
O hiç ayrılmadı.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Son zamanlarda sanki böyle bir bakanlık ayrılacak.
Belki.
Bak sıkı dur. Atatürk'ün lafını söyleyeyim sana. Öyle dırvırı bir laf değildir. Mustafa kardeşim bilir. Devletin temeli milli kültürdür diyor.
Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür.
Kültürdür diyor ya. Yani böyle bir şey daha ne şey demiyor yani.
Ne güzel söylemiş.
Dindir, efendim ahlaktır, polistir, askerdir falan demiyor yani. Kültürdür diyor.
Kültürde birleşirsin.
Kültürün içinde her şey var çünkü. Şimdi bu kadar önemli bir şeyin turizmin altına böyle çaktırmadan koyalım vaziyeti.
Hepsi var.
Yazık günah.
Neyse ilk verileri söyleyeyim mi ilk çeyrek? Turizm verilerini de açıkladı bakan.
Ebru Hanım, ben de
Hemen verileri söyleyip size geliyorum.
birkaç not paylaşmak isterim. Evet.
Tabii ki 2025 yılı ilk çeyrekte bir önceki yılın aynı dönemine göre turizm gelirleri 9.4 milyar dolar olmuş. %5,6'lık artış var. Bunu daha da arttırsak çok güzel olacak ama biz biraz artık pahalı gelmeye başladık turistlere.
Evet.
İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç dün onu söylüyordu açıklamasında, Dünyası da açıklaması. Turistlere biraz pahalı geldiğimiz için turizm gelirlerinde ve turizmde sıkıntı yaşıyor olabiliriz diye. Rezervasyonlar yapılıyor ama pahalı turist ya iyi turisti çekme konusunda ya da turist çekme konusunda biraz daha gerilemiş olabiliriz. Pahalıyız diyor. Yani sadece artık bize pahalı değil, turistlere de pahalı olduk diyor. Turizm geliri 4.9 milyar dolarmış. İyi bir rakam, fena değil değil mi? Yani daha iyi olabilir tabii.
Yani
Turist sayısına bakacağım.
hedef 65 milyon kişi mesela bence.
Bu yıl için. Bu ilk çeyrek rakamları. Ziyaretçi sayısını söylüyorum. 8.8 milyon. Ya ilk çeyrekte 8.8 milyon turist gelmiş, 9.4 milyar dolar gelir elde edilmiş.
Tabii biz de nitelikli turist istiyoruz aslında.
Ne demektir bu? Yani ne demekmiş?
Yani geçen sene iyi herhalde yani.
İyi mi kötü mü?
İlk çeyrek için, 3 ay için.
Habire şey diye veriyorlar ya, rekor rekor diye. Öyle mi?
Ama 65 milyon hedef olduğuna göre bence rekordur hocam. 65 milyon çok büyük bir sayı hedef.
Çok evet tabii.
Geçen seneye göre artmış işte gelirler. Neyse. Buyurun Mustafa Beyciğim. <laughs> Belki turizm verilerini de değerlendirirsiniz.
Şimdi Ebru Hanım, ben de biraz önce konuşulanlarla ilgili 2-3 farklı konuda birbiriyle çok farklı ama hani kabaca bana ayıracağınız zaman diliminde paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
En sondan Devam etmek gerekirse kültür ve turizm hakikaten birbirinden ayrılması gereken iki önemli alan. Ama kültürde kendimizi anlatabilmemizin pek çok alanı olduğu gibi turizme de çok büyük katkı sağlayacağı kesin. 1990'larda Mısır'da bir terör saldırısı oldu ve turizm bıçak gibi kesilmişti. Mısır'ın işte Nil Deltası, işte Mısır edebiyat, Mısır kültürü falan çok önemli.
Ha.
O dönem düşünüyorlar ne yapalım, turistleri nasıl tekrar çekelim ve şunda karar kılıyorlar. 30 kadar dünyada edebiyatta öne çıkmış yazarı çağırıyorlar. İşte size Mısır tarihi, işte arşiv, buradan roman üretin, işte öykü üretin, telif de şu, buyurun diyorlar. Anımsar mısınız 90'lı yıllarda bir Mısır edebiyatı, işte 2. Ramses, Nefertiti, müthiş bir hani 2000'lerin başında
Bravo, bravo. Filmler.
Tutankamun.
filmler ve Mısır turizmi tekrar ayağa kalkıyor. Hakikaten bizim de şu anda bizim kültürümüz de o kadar büyük dünya ölçeğinde hani edebiyat alanında güçlü olabilecek konuya sahip ki.
Bravo.
Yani işte 2. Ramses'i herkes biliyor. Ama Ramses kiminle savaşmış? İkinci Muvattali ile, yani Anadolu'da Hititlerin kralıyla. Onu bilen yok. Ben Kahire Müzesi'nde o 2. Ramses'i anlatan rehbere dedim ki Ramses'i anlata anlata bitiremiyor. Müthiş bir işte kuyruk, turistler falan. Dedim Ramses kiminle savaşmış? Ramses anlatmaya devam etti. İyi dedim, nereyle savaşmış? Dedi ki hangi ülkeden geldiniz dedi. Bir anladı sorumu. Dedim ki Türkiye'den. Beyefendi ben dedi Mısır'ın rehberiyim, Türkiye'nin rehberi değilim dedi. Yani bizim hakikaten bu müthiş bir kültür birikimini anlatmak üzere hani her alanı kullanmamız gereken bir zenginliğimiz var.
Biraz gerideyiz, evet.
Türkiye'deki antik kent sayısı 3000,
O bizim reklamlara bile yansımış.
antik nokta sayısı 40.000. Türkiye'deki antik kentlerin yüz ölçümü Yunanistan'ın yüz ölçümünden fazla. Bu kadar büyük bir şey. Atatürk'ün buna verdiği önemi de sadece şuradan söyleyelim. Ankara'ya geldiğinizde Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ni hepimiz görmüşüzdür. Ali Saydam da gitmiştir Ankara'da büyüdüğünde söyledi.
Gittim, çocuğu götürdüm.
Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin kuruluş tarihi 1921'dir. Yani Kurtuluş Savaşı'ndan önce Mustafa Kemal o zenginliğe bakıyor ve diyor ki o Fatih Sultan Mehmet'ten kalan, yani o dönemde inşa edilmiş olan bir kervansarayı bugün müze haline getiriyor. Hakikaten bu zenginliklerimiz müthiş bir şey. Ben de almadan geçemeyeceğim. Bütün bunları Özgen Acar'dan dinlemiştim. Müthiş bir arkeoloji yazarıydı Özgen Acar. Geçen yıl kaybettik. Onu da almış olayım. Şimdi İtalya'ya gelince arkadaşlar, İtalya Başbakanı Erdoğan'a şöyle teşekkür etti. Artık bize sıfır göçmen geliyor. Türkiye bunu durdurdu, teşekkür ediyoruz dedim. Artık Avrupa Birliği sınırını Edirne'ye koydu arkadaşlar. Eskiden Van'a koymuştu. Hakkari'ydi Avrupa Birliği'nin sınırı. Bu bizim genel hani batıcılık değil, uygarlığı yakalamamız bakımından ciddi bir, şu anda Türkiye açısından ciddi bir konu. Ve Meloni de Türkiye'ye öncelikle daha önceki demeçlerinde de öncelikle bunu söylemişti. İtalya çünkü bundan çok çeken bir ülke. Akdeniz'de olduğu için Sicilya adasına Afrika'dan da gelen çok oluyor. Türkiye üzerinden de gelen çok oluyor. Bugün biz Suriyelilerle ilgili zaman zaman yükselen alçalan sorunlar yaşıyoruz. Ben göçmen düşmanı değilim. Ama bunun ciddi bir sorun olduğunu düşünüyorum. Bunu nasıl çözeceksek hep birlikte bir yöntem uygulamak lazım. Şu gerçek de hepimizin önünde duran bir istatistik. Dünyada ülkesini terk eden insanlar gittikleri ilk ülkede %60'ı kalıyor. Evrensel bir istatistik bu. Buna bakarak ne yapabiliriz diye kafa yormamız lazım. Ama Cumhurbaşkanı örneğin son demeci 200 bin kişi gitti işte diyor. Yani yerine geldiğine gidişe göre rakamı veriyor. Ama yeri geldiğinde ben tacımı veririm, bana gelen göçmeni bırakmam diyor. Burada da bir ciddi politikasızlık yakın gelecekte Türkiye'de daha farklı sorunları neden olacak. Ayrıntılara girmek istemiyorum. Yani zaman yetmez. Ama şunu söyleyelim. Türkiye'deki bir Suriyeli ailenin doğurganlık oranı 6, bir Türk ailede doğurganlık oranı 1.51. Yani bu da hani bir vaka, yani bir durum.
Yok, çok düşük. Ama sebeplerini ortadan kaldırmak lazım.